Teknoseyir'e hoş geldiniz. Bugün yine Ömer Serkan Bakır Fotoğraf Dergisi Genel Yayın Yönetmeni ile bir ürün inceleyeceğiz. Zhiyun. Bayağıdır gelmiyordu bize gimbalları. Sana gelmiş.
Evet.
Dedik ki hani çekelim.
Ben de kapıdan geçerken uğradım dedim, Murat'a da göstereyim dedim.
Tabii evet. <laughs> İyi yaptın. Bize hemen her gelişine oturtuyoruz tabii buraya. <laughs> Evet. Modeli ne?
Bu Zhiyun'un yeni bir modeli Crane M3 diye geçiyor.
Ben Zhiyun'un kaç tane modeli var bilmiyorum. Hepsini birbirine karıştırıyorum. Çok fazla modeli var ya.
Zhiyun diğer firmalara oranla o kadar çok yeni model üretiyor ki biz bazen yazmakta yetişemiyoruz.
Evet.
Yani dergi 2 ayda bir çıkıyor internet sitesinde.
Çok var.
Bunun M2'si vardı.
Hı. Ya ben şeyini bilmiyorum. Yani ne uzun zamandır ilgilenmediğim için şu an takip edemedim. Yeni çok model çıkartıyor da niye çok model çıkartıyor? Yani sen daha iyi biliyorsun.
Şimdi açıkçası araştırma geliştirme merkezi çok büyük Zhiyun'un ve yeni bir şey buldukları anda uyguluyorlar.
Hı?
<laughs> Hani diğer firmalar bir ürün yapalım, 2 yıl bunu satalım, geri dönüşleri toplayalım, işte 2 yıl sonra, 3 yıl sonra yeni model yapalım derken Zhiyun'da bir şey geliyor bir mühendisin aklına. Diyorlar ki bunu hemen işte 3 ay sonraki modele koyalım, 6 ay sonraki modele koyalım diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü bu kadar hızlı model çıkaran başka benzer firma yok.
Evet. Çünkü şey gibi de değil. Hata düzeltme değil yani bunlar. Yeni model çıkarıyor adam.
Yeni model çıkartıyor. Çünkü zaten bazı şeyleri firmware update'de yapıyor.
Tabii bazı şeyler sonradan geliyor.
Evet.
Şimdi bu önümüzdeki modelin özelliği ne? Bir defa üstünde bizim 6300 takılı.
Evet.
Demek ki bu telefonlar için olan modelden değil. Ama neredeyse o kadar gözüküyor.
Ya
Yani küçücük bir şey bu.
şimdi bu gerçekten çok küçük. Yani tuttuğun zaman hani avuç içine sığacak. Şu alttaki tripod çıkıyor zaten istersen.
Tabii o zaten çıkıyor.
Gimbal'ın ağırlığı 700 gram. Yani tek elle çok rahatlıkla bir aynasız fotoğraf makinesini, aksiyon kamerayı kapalı bu arada, kaldırabiliyor.
Hı.
Bunu şunun için yapmış. Aksiyon kamera, cep telefonları, kompakt fotoğraf makineleri ve gerçi pek çok aynasız fotoğraf makinesiyle çalışıyor ama orada bir internet sitesinde uyumluluk listesi var. Mutlaka o uyumluluk listesinden hangi objektifle uyumlu olduğunu bakmanız gerekiyor.
Çok önemli. Hı hı.
Aksi takdirde neredeyse pek çok aynasız makineyle çalışıyor. Fuji'ninkiler, Canon'unkiler, özellikle Sony'ninkiler, ama büyük bir objektif taktığın zaman kullanmak mümkün değil.
Tabii. Şimdi o şöyle iki kriter var. Birisi ağırlık.
Tabii.
Tamam, ağırlığı halledersin. Yani şeye şaşırabilir ya, yana ne olacak işte kaç gramsa kaç gram, objektifin ne olduğundan onları hayır. Bu uzadıkça <laughs> bunun dengesini korumak için motorun çalışması, daha çok çalışması gerekiyor.
Denge gidiyor.
Bir süre sonra ısınıyor ve zaten zarar verme ihtimali var, kapatıyor kendini.
Bir kısmında kapatıyor, zarar veriyor. Bir kısmında hiç zaten şey olmuyor. Yani kaldıramıyorsun makineyi, saçmalıyor.
Tabii direkt. Evet. Aynen öyle.
Evet.
O yüzden orada yani olay sadece kaç gram kaldırdığı değil.
Evet, bunda en çok sorulan şey o olacaktır.
Hı.
Kaç gram? <clears throat> Üzerine bağlayacağımız makinenin ağırlığı kaç gram? Gramdan öte dediğim gibi neredeyse pek çok aynasız makineyle çalışıyor ama üzerine bağlayacağınız objektif çok önemli.
Çünkü aynasız makinelerin objektifleri her zaman küçülmedi. Yani çok küçükler de var.
Yok, Sony'ninkileri düşünsene.
Evet.
Sony A7 serisinin objektiflerini düşündüğün zaman mesela 24-70 sanıyorum buna takamazsın.
Çok büyük ihtimalle.
A7 ve 24-70 zaten <clears throat> A7 bile büyük olacaktır.
Çok büyük ihtimalle. Hı hı.
Burada şeyi de açalım.
Peki o kısmı hallettik. Uyumlu bir lens makine kitemizi taktık.
Evet.
Şimdi ne yapacak bu?
Şimdi bunda <clears throat> yani M3'te ne yapmışlar? Birkaç tane özellik var. Bir tanesi ya ilk baktığımda benim de çok böyle hoşuma giden şık gözüktü. İlk defa beyaz bir gimbal var.
İlk defa mı?
Evet.
Ha, ben unutmuşum. Ben var zannediyordum.
Beyaz. Beyaz ya şık gözüküyor. Hafif. <clears throat> Ya tutma ergonomisi çok iyi. Hani tek elle tuttuğun zaman bazı öyledir ya hani parmaklar tam uyumaz düğmeleri.
Hı.
O açıdan iyi. Bir de ilk defa yine şuradan açalım. Açıldı mı? Bir ışık var ön tarafta.
Açıldı.
Evet. Ön tarafta bir ışık var.
Evet.
Bu ışığın gücünü ayarlayabiliyorsun.
Oo. İyiymiş.
0 ile 800 lümen arasında değişebiliyor.
Sert ışıklar bu.
Şu anda en kısığı bu.
Hı hı.
Bu yakınlıktan hani sen de fena durmuyor.
Tabii.
Bir de bunun Kelvin derecesini ayarlayabiliyorsun.
O da iyi.
2600'de 5500, 5400 Kelvin derecesinde renk sıcaklığını ayarlayabiliyorsun. Bu önemli. Bir de şöyle bir şey yapmışlar. Gene kutudan jel filtre diye filtreler var. Şunu takabiliyorsun.
Hmm.
Yani istersen işte kırmızı, turuncu, mavi, sarı öyle manyetik filtreler yapmışlar.
Güzel. İyi iyi.
Bunları istersen kullanabiliyorsun.
Mantıklı.
Bu pek çok içerik üreticisinin buna benzer şeyleri <clears throat> kullandığını görüyorsundur.
Hariçten satılıyor ama bunda dahili.
Özellikle bunda dahil. Şu 4 tane renk filtresi dahil.
Hı.
Kutudan çıkıyor. Şimdi esasında <clears throat> gimbal dediğimiz şeyin bir derinliği var ve bir uzmanlığı var esasında.
Doğru.
Yani çünkü bu hani bir adım ötesinde profesyonel içerik üreticiliğine geçtiğin zaman kullandığın makineler büyüyor ve daha profesyonel ürünler kullanmak zorunda kalıyorsun. Bu birazcık şöyle, yani ben kendi YouTube kanalım var. Kendi içeriklerimi üretiyorum, geziyorum, seyahatte her zaman yanımda bir gimbal taşımak istiyorum diyenler için uygun model.
Hı. Kesinlikle.
Yani bir adım üstünde zaten profesyonel bir ekipmana ihtiyacınız varsa bu size göre olmayacaktır. Onun için bu daha amatör, giriş seviyesi, belki bir adım daha üstünde olan bir model.
Tabii. Ben şunu soracağım. İlk gördüğümde nihayet dediğim bir şey var. Ne, bu modelde mi geldi, daha önce mi geldi bilmiyorum.
Hı hı.
Ekran.
Ekran bunda geldi. Dokunmatik bir ekran. Renkli dokunmatik sanıyorum 1.22 inçlik bir ekran var.
Dokunmatik. Ve hassasiyeti falan bayağı iyi.
Çok iyi. <clears throat> İstersen yanlışlıkla basılmasını önlemek için power tuşuna bir kere bastığın zaman ekran kilidi oluyor. Yanlışlıkla basılmasını falan engelliyor. Joystick çok hassas.
Joystick çok hassas.
Ve o hassaslığı ayarlayabiliyorsun. Geçiş hassaslığını ayarlayabiliyorsun. Menüden her şeyi detaylıca yapabiliyorsun bu modelde.
Güzelmiş.
Şimdi motorlar bunda fena değil. Bir önceki seriye göre güçlendirilmiş motorlar. Onun için yani biraz daha torku da yüksek.
Benim hep karıştırdığım pek çok model var biliyorsun bu gimballarda. İşte PF var, işte F var, işte POV var, işte <clears throat> dik şeyi var falan, lock kit diyorsun falan. Yani o kadar çok şey var ki ben çok fazla kullanmadığım için her seferinde bir daha bir daha bir bakmam gerekiyor hangisi neydi diye.
Şimdi ben hiç kullanmayan birisi olarak şimdi şeye hemen alıştım.
Hı.
Yani o lazımdı buna. Mod değişimi. Yani mod değişimi çünkü tık...
Tık tık. M tuşuna bastığın zaman tık tık mod değiştirebiliyorsun.
Ya evet.
Menüye girmeden değiştirebiliyorsun.
Ya menüye boş ver.
Hı.
Şeyde yani şeyi aklında tutman gerekiyordu. Hem modları senin dediğin gibi bileceğin ne işe yaradığını hem de kaç tane tıkla oraya geçiyorum.
Hangi moddasın, neredesin tabii.
Hangi moddayım?
Dediğin gibi.
Nereden anlayacağım?
Evet. Evet, o biraz
Şimdi işte ekran onu hem geçişimi kolaylaştırıyor hem de görüyorum ya, ismiyle görüyorum işte nihayet.
tabii ismiyle görüyorsun. Hangi modda olduğunu görüyorsun.
Ama ekstra bir sürü mod eklemişler. Normalde 3 tane falan olurdu. Şimdi burada bir sürü var.
Şöyle bir güzellik var. Bu tripodla makinanı yerleştirdin.
Hı hı.
Açmadan önce kalibrasyonunu yaptın. Açtıktan sonra da balansı kontrol edebiliyorsun.
Hı.
Sana bütün motorların şeyini gösteriyor. Ne kadar doğrulukta yaptığını.
Tamam.
Oradan da tekrardan kontrol ederek ileri geri hafif hareketlerle yapabiliyorsun. Otomatik kalibrasyon yapabiliyor. Motorların güçlerini falan ayarlıyor. Onu yapabiliyor. Ama dediğim gibi yani bu ürüne ya benim büyük makinem var, aynasız da olsa büyük objektiflerim var, kullanabilir miyim acaba, idare eder mi diye düşünmemek gerekiyor. İdare etmiyor. Onun için bu ürünün kullanılacak alanı belli. Daha kompakt makineler, daha küçük aynasız makineler, daha küçük objektifler ve cep telefonu.
Cep telefonu? Buna direkt takılabiliyor mu?
Cep telefonu şöyle, <clears throat> onu şöyle bahsedelim. 3 farklı paket var bunda.
Tamam.
Standart paket şöyle bir kutu içinden çıkıyor bu.
Hı hı. Evet.
Kablolar çıkıyor, jel filtreler çıkıyor, minik bir tripod ve ürün çıkıyor bu. Bunun bir üst modeli combo diye geçiyor. Daha büyük bir tripod var, bez bir çanta var. Herkes o çantayı çok beğeniyor, böyle beyaz çanta. Ben beyaz çanta hiç kullanmadım ama pek hoşuma <laughs> gitmedi açıkçası.
Hı hı.
Onda telefon tutacak da çıkıyor. Telefon tutucusu da çıkıyor.
Hı.
Bir daha farklı model var. O da Pro model. Diğerinden farklı olarak bir de mikrofon var çıkıyor.
Mikrofon, ha, mikrofon da var.
Zhiyun'un kendi mikrofonu var. Yani bir arkadaşın seni çekiyor. Sen röportaj yapıyorsun birisiyle ya da falan.
He. Yani mikrofon şu gövdenin bir parçası değil yani.
Değil.
Ayrıca bağlanıyor. Anladım.
Ayrıyeten bayağı uzun bir mikrofon çıkıyor.
Gerek yok.
Yani bence de gerek yok. Alınabilecek model, yani çanta için de ekstra bir model almaya gerek yok. Alınabilecek model bu. Ama basit de olsa bir tane, hani herkeste vardır şöyle bir şey.
Hmm.
Hani cep telefonunu takacaksan şöyle bir basit bir telefon tutacağını Kendi kızağına bağlaman gerekiyor.
İyi yani çünkü biliyorsun böyle ürünlerde çok kesin ayrımlar olur. Hani SLR'e takılan şeye onu hiç takamazsın. Hatta bunu piyasa şey çözümleri üretti.
Yok onu,
3D printer'la ona adaptör yaptılar.
evet.
Öyle çözdüler.
Şimdi şunun kilit mekanizması, makineyi çıkarmada iki şekilde kilit yapmışlar.
Hı hı.
Yani bir şekilde basıp da yanlışlıkla çıkaramıyorsun. Bir tanesini çekiyorsun, diğerini bastığın anda çıkıyor.
İyi iyi. Tamam.
Şimdi şu alttaki plate'i çıkarıp başka makinelere takabiliyorsun.
Hı hı.
Ya da bunu aldın, fotoğraf çektin, kalibrasyonu hiç değiştirmezsen tekrardan taktığın zaman tekrardan sıfırdan kalibrasyon yapmana gerek kalmıyor.
Hı hı. Tamam. Hı.
O güzelliği var. Yani çıkardın, başka bir şey çektin.
Hı hı hı.
Aldın tekrardan gimbal'a taktığın zaman
Şimdi bakıyorum şeyler üzerine. Şurada bir tetiğimiz var. Şu ne?
o farklı makineleri kabloyla da bağlayabiliyorsun. Gene donanım ve yazılım uyumlulukla ilgili bir şeye bakıldığı zaman ondan da bazı ayarları değiştirebiliyor musun?
Hı hı.
Onu henüz denemedim.
Hı.
Ama tetik mekanizması aynı diğer modeller. 3 kere bastığın zaman sana doğru dönüyor. Kendin çekim yapacağın zaman.
Hı hı.
Hani vlog falan çekerken. Seyahatte. Gene 3 sefer basınca
İşte az önce bahsettiğim şey buydu.
neydi?
Yani şu basışları aklında tutman lazım. İlk defa kullan.
Yani evet.
Ben Zhiyun'u kullanıyorsam evet şeyi bir yani bu 3 defa da bana dönüyor.
3 defa basınca dönüyor falan. İşte bir sefer basınca tekrardan orta ayara geçiyor.
Evet ya da şuradan işte bak <laughs> Portrait mode.
Evet.
Şuradan vortex demiş buna.
Vortex'te dönüyor biliyorsun. O 360 derece dönüyor ama o da gene objektifin ağırlığıyla falan alakalı. Çok iyi dengede olması lazım.
Evet.
Portre modu güzel. Bir de şöyle bir şey yapılmış onda. Go modu, hani koşarken birisini takip ediyorsun ya.
Hı.
Çünkü çok hızlı hareket etmesi gerekiyor makinenin.
Evet.
Diğer modlarda yavaş kalıyor bu dönme hareketleri. Bunda onu çok daha iyi yapmışlar. Portre modunda şöyle bir kullanımda bir de şöyle bir şey var.
Anladım.
İstersen buraya bunu da takabiliyorsun. Yandaki tripod yerine şunu takıp istersen şöyle de bir kullanım oluyor.
Hmm. İyi. Tamam güzelmiş.
Evet.
Güzelmiş. Ne kadar gidiyor pili?
Şimdi unutmadan bu mod esasında önemli günümüzde artık.
Tabii canım böyle çekiyoruz.
Eskiden dik kadraj video ben çok iyi hatırlıyorum.
TikTok'tu, carttı, curttu.
Yani yıllar önce dik kadraj cep telefonuyla video çekenlere çok kızardım ya. Derdim biz hani hayata yatay bakıyoruz falan, niye herkes dik çekiyor? Şimdi ben de öyle.
Hı.
Hani story falan videoları için. Yaklaşık 8 saat gidiyor.
8 iyi.
8 saat gidiyor ve 2 saate yakın bir sürede de tam şarj oluyor.
Şarj oluyor.
Bir güzelliği de şu, önceki modellerde de vardı sanıyorum bu. Power bank'lerle de şarj edebiliyorsun.
Hı.
Yani biz çekimdesin, pilim bitti, şimdi bunu şarj edeyim, çekim böleyim demene gerek yok. Power bank'le çekim devam ederken de kullanabiliyorsun. Joystick güzel, hassas. Bu hassaslığı daha da ayarlayabiliyorsun.
Evet. Uygulama.
Uygulaması ZY Play diye bir <clears throat> uygulaması var. Oradan kolayca bağlantı kurabiliyorsun.
Sen tabii iOS sürümünü denedin.
Ben iOS sürümünü kullanıyorum. Buradan da gene cep telefonundan da şu şey hareketlerini yapabiliyorsun.
Hı.
Burada başka modlar var. Ve şöyle ilginç bir özellik var. Ben bunu çok fazla kullanmamıştım. Şöyle cep telefonu hareketleriyle de böyle garip garip. Hani ne işe yarar bunu çok hani henüz <laughs> düşünmedim ama hani senin cep telefonuyla olan senkronizasyonla böyle garip garip. Bunun hassaslığını da ayarlayabiliyorsun.
Evet.
Şimdi çok hızlı oldu ama bunda modları değiştirebiliyorsun.
O arkadaki ekrandakileri değiştirebiliyor muyum? Yani arkasında çıkanları.
Evet, aynen öyle.
Hı.
Ekrandakileri değiştirebiliyorsun. İşte vertical'dır, lock'tır, follow'dur falan gibi şeyleri yapabiliyorsun. Bir diğeri panoramik modları, çekim modlarını vesaire şeyleri buradan gene yapabiliyorsun.
Hı.
Yani uygulamadan da kontrol edebildiğim pek çok şey var.
Güzel. Fiyatı son olarak.
Fiyatı 7 geldi. Biraz değişiyor ama 6000 lira civarında standart modelin fiyatı olması lazım ama tabii biliyorsun günden güne de değişebilir.
Hı hı.
Ben tam hani küsuratları yanlış hatırlıyor olabilirim ama 6000 liranın üstünde diye hatırlıyorum.
6.000 lira. Yani işte bu ürünlerin bir tane güzel tarafı var. Zaten Zhiyun'un ürünleri iyidir. Alacaksın, yıllarca kullanacağın mantığına bakman gerekiyor.
Evet.
Ama şunu da söyleyeyim, bir gün gimbal lazım olur diye de para vermesinler. Çünkü bir sürü zaten bu sektörde ürün kiralanır.
Evet.
İş yaparsın, bir kirasını ödersin, iade edersin.
Şimdi özellikle cep telefonun varsa cep telefonu o bambaşka bir olay.
O bambaşka bir konu.
Onun gimbalları biliyorsun çok daha uygun fiyatta da var.
Hı hı.
Hatta gerekli olup olmadığı bile tartışılabilir orada. Çünkü bazı cep telefonlarının görüntü sabitleyicileri çok başarılı.
Tabii tabii. Çok iyi, evet. Gerçekten öyle. Ya bu şey için, ya benim işimde, çekimimde çok lazım oluyor diyorsan işte tereddütsüz al.
Ya şimdi sokakta iş yapıyorsan, hani böyle masa başında sürekli bir şey inceliyorsan zaten tripoda koyuyorsun, bitiyor iş.
Hı. Yok. Tabii.
Hani röportaj yapıyorum desem bile gene bir tripodla iş halledebiliyorsun. Bununla seyahat ediyor olman lazım.
Hı hı. Evet.
Ve bunun esprisi de bana kalırsa, mesela benim gibi bir adam bunu niye kullanır? Ya ben seyahat ediyorum, sırt çantamda küçücük bir yer kaplar.
Hı, öyle.
700 gram. Küçük bir yer kaplar, 8 saat uzun bir süre. Hani çıkartıp taktım falan. Onun için uzun bir süre kullanabilirim diye belki de tercih edilebilir.
Evet.
Ama senin dediğin gibi yani böyle bir ürüne ihtiyacı olup olmadığını kullanıcıların çok iyi bence analiz etmesi gerekiyor.
Peki bir de tabii Zhiyun'un süper bir yani ürün şeyi var. <laughs> Kataloğu var, aklımızda tutamıyoruz.
Yok, evet.
Yani şunun için söylüyorum. Bunu ihtiyacın olmadığı zaman alırsan ihtiyacın olduğunda kesin yeni bir Zhiyun çıkacaktır. <laughs> Vardır o piyasada.
O yüzden.
Yani şöyle bir tereddütün varsa mesela kompakt bir makinem var, küçük bir makinem var ama yarın öbür gün ben bir üst modele geçerim diyorsan böyle bir şey almayıp bir üst modelini de alman gerekecektir.
He. O da olabilir. O da olabilir. Doğru. Ama şey iyi olmuş ya, bunun hem telefonla kullanılabilmesi hem de böyle aynasızlarla kullanılabilmesi, iki işi bir arada çıkartıyorsun çok güzel bir şekilde.
Evet.
Bir de üstüne taşınabilir. Artık düşünsünler. Şu an piyasada var değil mi? Satılıyor bu.
Şu an satılıyor, evet.
Bizim verdiğimiz fiyat hani piyasa fiyatı.
Yani dediğim gibi ben tam fiyatını yanlış söylüyor olabiliriz. İstersen alta güncel fiyat şeyini ne yazarız onu tam güncel şeyleri yazarız.
Olur olur, öyle yaparız, öyle yaparız. Ekleriz, ekleriz. Çünkü zaten biz söyleyeceğiz, yine değişecek.
Hı hı.
O yüzden <laughs>
Yani evet, ben de baktım birkaç gün önce ama çok da aklımda kalmadı.
Dolarla birlikte o da yükselecektir.
Evet.
O yüzden güncel fiyatını artık linkten veririz. Tam model adını da veririz.
Hı hı.
Oradan bakarlar. Peki, teşekkür ediyoruz sana. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.